Benim Gibi Biri buluşmasına hepiniz hoş geldiniz. Benim Gibi Biri buluşmasındaki asıl amacımız zorbalığa karşı önyargı, ayrımcılık ve arkadaşlar her şeyden önce engelleri dışlayan sağlamcı yaklaşıma karşı benim gibi biri neler yapabilir, benim gibi biri fırsatlar verildiğinde her şeyi yapabilir demek istiyoruz. Benim gibi biri de tam 8 farklı engel grubundan 8 önemli isim bugün bizlerle ve her bir birey kendi engel grubunu temsilen bir manifesto gibi, bir bildiri gibi açıklamalar yapacak. Ve benim gibi birinin ilk konuğuysa nadir sendromlar ve yüz bölgesinde görünür farklılıkları olan bireyler adına Pınar Emir'e sözü veriyorum.
Benim gibi biri. Yüzümle Mutluyum Derneği, yüz bölgesinde doğuştan veya sonradan görünüm farklılığı olan bireyler için kurulan, 2018 Mayıs ayında kurulan, ülkemizde bu alanda faaliyet gösteren ilk ve tek sivil toplum kuruluşudur. Doğumsal sendromlar, yara, yanık, tümör, iz gibi nedenlerle yüz bölgesinde görünüm farklılığı olan birey sayısının ülkemizde yaklaşık 720 bin olduğu tahmin edilmektedir. Derneğin amacı, insanın olduğu gibi kabul edilmesi prensibini yaşatmak, insanın dış görünüşleriyle değil, kişilikleri ve yaptıklarıyla kabul edildiği bir bilinci sağlanmasına katkıda bulunmak, toplumdaki ön yargıları yıkmak, görünüş ayrımcılığıyla mücadele etmek ve farkındalık yaratmaktır. Eğitim, iş, sosyal yaşamlarında insanlar dış görünüşleriyle nedeniyle irrite edici bakışlarla mücadele etmekte, dışlanmakta, akran zorbalığına ve nefret söylemlerine maruz kalmaktadır. Bu durum bireylerde kaygı ve endişeyi artırmakta, özgüveni zedelemekte, sosyal izolasyon ve depresyonu tetiklemektedir. Dernek 17-24 Mayıs tarihleri arasında Yüzümle Mutluyum haftasıyla görünüm farklılığı olan bireyleri maruz kaldığı olumsuz tepkileri önlemek, önyargıları kırmak, yüz görünümü nasıl olursa olsun her insana eşit ve adil yaklaşımı sağlanmasına katkıda bulunmak ve toplumda farkındalığa çekmeye amaçlıyor. Bu sebeple herkese yüz bölgede görünüm farklılığı olan bireylere karşı eşit haklar, eşit şanslar, farklı saygı prensibiyle nazik olmaya ve empati kurmaya. Medya, reklam ve film dizi endüstrisini dış görünüm, başarı ve mutlulukla ilişkilendirmediği, insan bedeninin nesnelleştirilmediği, dayatılan ideal dış görünüm ve güzellik kalıplarının ötesinde içsel değerlerin önemsendiği bir bakış açısıyla görünüm farklılığı olan bireylerin ön planda olduğu çalışmalar yapmaya, sağlık çalışanlarını görünüm farklılığı bireyler olan bireyler için hizmet kalitesini arttırmaya ve kendilerini bu noktada güçlendirerek bireylere nazik davranmaya, eğitimcileri görünüm farklılığı saygı çerçevesinde akran zorbalığını önleyici anlayışın öğrencilere aşılanmasına yönelik çalışmalar yapmaya, İşverenleri yüz eşitliği prensibiyle işe alım ve istihdam sürecinde görünüm farklılığı olan bireyleri dış görünüşlerinden ziyade yeteneği ve kişiliğiyle değerlendirmeye, fotoğrafsız özgeçmiş uygulamasını başlatmaya, politikacıları ayrımcılık ve nefret suçları konusunda etkin yaptırımlar düzenleme uygulamaya davet ediyoruz. Teşekkürler.
Çok teşekkürler bu harika açıklamanız için ve şimdi de sırada görme engelli bireyler adına sözü Melike Koca'ya bırakıyorum.
Ben Melike Koca, doğuştan görme engelliyim. Birçok engelli arkadaşım gibi yaşamsal becerilerim konusunda ailem tarafından engellenildim. Buna aile ve akraba ve toplum baskıları da eklenince çocukken ve ergenlik dönemimde birçok yaşamsal becerilerimi birilerine ihtiyaç duyarak yapmak zorunda kaldım. Çocukken en büyük hayalim ileride işime tek başıma gidebilmek, kendi yemeğimi pişirebilmek ve ayrı bir evde yaşamaktır. Fakat tabii ailem yani bu düşüncelerimi paylaştığımda yani hani olmaz diye düşünüyorlardı. Çünkü onlara göre görme engelli birisi avukat olabilir, işte öğretmen olabilir, akademik yönden başarılı olabilirdi. Fakat yaşamsal becerilerinde hep birilerinden yardım almak durumundaydı. Engelli denilince böyle anlaşılmaktaydı çünkü. Kendi öz gayretlerimle ekonomik özgürlüğümü kazandıktan sonra ayrı eve çıkma fikrimi ailemle paylaştım. Tabii ki endişe ettikleri için ilk başta kabul etmediler. Biraz baskı gerçekleşti üzerimde. Fakat ben bütün baskılara rağmen ayrı eve çıktım.
Şu anda bütün ihtiyaçlarımı kendim karşılamaktayım, maddi ve manevi. Aynı zamanda çevreme de faydalı bir birey olmak için elimden geleni yapıyorum.
Bireyin bu durumun farklılık değil sıradan.
Görme engelli bir bireyim ve bu durum sıradan bir durum.
Bireyin bu durumun farklılık değil sıradan bir durum. Toplumda engelli denince, yardım.
Toplumda engelli denince hep yardıma muhtaç, işte devlet tarafından ya da özel sektör tarafından sırf kadroları doldurmak için işe alınan ve genellikle işlerini yapmayan bireyler olarak algılanmaktayız. Aslında bu doğru değil çünkü ben bir engelli olarak devletin açtığı sınavlarla ve kendi gayretimle devlet memuru oldum ve her türlü ihtiyacımı da kendim karşılamaktayım.
Engelliler toplumda birçok engellinin maddi ve manevi
Bir görme engellinin maddi ve manevi ihtiyaçlarını karşılaması olağanüstü bir durum değil aslında. Bunun olağan kabul edilmesi artık bizim için olağanüstü bir durum.
hayatındaki birçok başarımı
Hayatımdaki birçok başarımı eğitim almama ve aynı zamanda istihdam edilmeme borçluyum. Çünkü bunlar maddi bir kaynak gerektirmekte. Bu da eğitimle olmaktadır.
Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi Birleşmiş Milletler Engelli Sözleşmesi madde 24 4 5378 sayılı kanunun 15 maddesinde engellinin hiçbir gerekçe engellenemez.
Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi madde 24'te ve 5378 sayılı kanunun 15. maddesinde engellinin eğitim alma hakkı hiçbir şekilde gerekçeyle engellenemez maddesi yer almaktadır.
Maddesi 1 4 yine Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi 20 maddesinde engellilerin çalışma hakkı belirtilmiştir.
Yine Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi 27. maddesinde de engellilerin çalışma hakları belirtilmiştir.
Boş görme engel
Görme engeli eğitimde ve istihdamda
ve istihdam konusunda ayrımcılık olmamalı.
ayrımcılık nedeni olmamalıdır.
Benim gibi
Benim gibi biri hak ettiği eğitimi alıp istihdam edilirse yaşamın her alanında toplumun tüm bireyleriyle birlikte özgürce yaşayabilir.
virgül istihdam yaşamı toplumun bireyleriyle birlikte.
Çok teşekkürler bu güzel bildiri için. Şimdi de hemen zamanımızı daha iyi kullanmak adına sözü serebral palsili bireyler adına konuşma yapmak için aramızda bulunan Tuğba Erbilen'e bırakıyorum.
Merhaba, ben Tuğba Erbilen Gültekin, serebral palsiliyim. Kısaca özetlemem gerekirse serebral palsi 0-3 yaş arası beyin ya da beyinciğin zarar görmesi sonucu oluşan bir engel durumu. Beyindeki hasar sonucunda kişi farklı günlük hareketleri yaparken yürümek, yemek yemek, bardak kaldırmak, konuşmak gibi günlük hareketleri yaparken farklı oranlarda zorluk çekiyorlar.
Serebral palsili bireyler gerekli şartlarda eğitim aldıklarında istihdama katılabiliyorlar. Ben psikoloji mezunuyum ve insan kaynaklarında master yaptım. Eğitim hakkımı tam olarak kullanabilmiş olmam benim günlük hayata tam katılımımı sağlayabiliyor. Bunun için öncelikle Türkiye'deki serebral palsili kişilerle ilgili bir data veri toplanması gerektiğini düşünüyoruz. Hangi ilde kaç CP'de yaşıyor, ne oranda serebral palsisi var ve bu duruma göre uygun eğitim ve istihdam şartlarının sağlanması için gerekli aksiyonların alınması gerekli. Bunun dışında son olarak bir de 2 yıllık evliyim. Serebral palsili biri, yani benim gibi biri, eğer toplum bu konuda uygun koşulları sağlarsa okuyabilir, çalışabilir ve evlenebilir.
Harika. Çok teşekkür ederiz bu güzel açıklamalarınız için. Şimdi de sırada özel gereksinimli bireyler adına bir anne ve bir kız var. Banu Ketan, Eda Ketan, ekrandan da gördüğünüz gibi ve sözü size bırakıyorum. Buyurun.
Teşekkürler. Merhaba, ben Banu Ketan. Kızım Eda ile katılıyorum. Eçedem Anne Çocuk Eğitim Destek Programı okulları adına katılıyoruz. Öncelikle içinde bulunduğumuz bu olağanüstü pandemi döneminde tüm insanlar üretememenin, sosyalleşememenin, karantinanın ne kadar zor olduğunu görmüşlerdir herhalde. Oysa bizim gibi birileri, bizimkisi bitmez bir karantina. Biz hep neredeyse bu haldeyiz. Herkes için zor bir süreç. Umarım bir an önce atlatırız tüm dünya olarak. Biz bu süreçte bahsetmek istediğim birkaç konu var. Bizim çocuklarımız her zaman eğitime devam etmek zorundalar. Hep kesintisiz eğitime devam etmek zorundalar. Şu anda okullarımız online olarak devam ediyor. Bir adaptasyon sürecimiz var ama özel eğitimlerimiz aksamakta.
Bu bağlamda özel eğitim ders saatlerinin fazlalaştırılması ve orada da online eğitime geçilmesi konusunda çocuklarımız için büyük yararlar olacağını düşünmekteyiz. Bizim için çok önemli olan ve şu an devam edemediğimiz EÇEDEM gibi hem çocuğa hem ailelerine destek veren kurumların sayılarının ve kapasitelerinin yükseltilmesi gerekli. Ve bu merkezlerle çocukların istihdamı için işbirliği yapılması, yani çocukların toplumda yer almaları gerekli, çalışmaları gerekli. Kamu ve özel kuruluşlarla işbirliği içinde hep birlikte harekete geçilmesi çok önemli. Bu çocukların toplum içinde daha çok yer alarak toplum bilincinin arttırılması yani mutlaka gerekiyor zaten var olabilmeleri için. Orta öğretim ve lise öğretim sonrasındaki eğitimleri için halk eğitim merkezleri ve İSMEK'lerde onlara göre yönelik destek kursları ve bu kurslar sonucunda uygun oldukları işlere bir şekilde yerleştirilmeleri çok önemli. Toplum bilincinin arttırılmasında başka bir çaremiz yok çünkü toplumun bu çocukların da var olduğunu bilip kabul edip bizim gibi birilerinin yani bizden sonra da hayatlarını devam ettirebilmelerinin tek yolu üretmek, çalışmak ve toplumun da onları görerek, kabul ederek normalleştirmesi, çocuklarımıza merhamet duyulması veya üzülünmesi gerekenden çok anlayış gösterilmesi, desteklenmeleri, her şeyden önce onları kendi çocuğumuz gibi görmek bütün bu sorunların çözümü bence. Toplum o anlayış ve sevgiyle yaklaşabildiğinde sorun gerçekten çözülecektir. Birçok alanda çalışabilirler ama hizmet alanlarında, mutfak gibi, hizmet gibi, el işleri alanlarında çok yetenekli çocuklarımız var. Bu çocuklar bizim gibi birileri gelişme çok açık. Gelişmek istiyorlar, var olmak istiyorlar ama şu anda bu çok zor. Çünkü bir noktadan sonra çocuklarımızın gelişmesi ancak toplumun gelişmesiyle doğrudan bağlantılı. Ben kızımın artık hayata hazır olduğunu düşünüyorum ama hayatta nerede yer edinebileceğini bulamıyorum. Umuyorum her şey çok daha güzel olsun diliyoruz biz anneler olarak. Bizden sonra çocuklarımızın nasıl var olacağı endişesini taşıyan bütün engelli bireylerin aileleri olarak bunu diliyoruz.
Çok teşekkürler. Bu arada Eda'dan da bir cümle, bir şeyler alabilir miyiz? Annemiz konuştu. Eda da konuşmacımız.
Evet. O da konuşmak istiyordu zaten.
Birkaç cümleyle ne söylemek ister?
Söylesin. Evet.
Eda merhaba, nasılsın?
Merhaba de.
İyiyim, siz?
Ben de çok iyiyim. Neler yapıyorsun?
İyiyim.
Mor rengini çok sevdiğini öğrendim.
<laughs> Evet.
Bunu göster.
Tüm arkadaşlarına ve herkese bir mesajın var mı?
Aslında var. Yani onlar da yani ben de görüyorum. Ama ben onları çok özlüyorum. Yani arkasılma gibi, yani kardeş gibi, mutlu gibi ailem var. Ben böyle çok mutluyum. Yani arkadaşlarım var. Onları çok çok özlüyorum. Onlara da selam söylüyorum.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Çok teşekkürler. Şimdi de sırada cam kemik olan bireyler adına Melisa Şahin'e bırakıyorum mikrofonu.
Herkese merhaba, ben Melisa. 21 yaşındayım ve cam kemik hastasıyım. İstanbul Okan Üniversitesi'nde Sağlık Kurumları İşletmeciliği Çift Anadal programında okuyorum. Aynı zamanda Habitat Derneği'nin Microsoft ortaklığında yürüttüğü Geleceğini Tasarla projesinde gönüllü eğitmenlik yapıyorum. İlkokul hayatıma sağlık sorunlarımdan ötürü bir yıl geç başlamak zorunda kaldım. Eğitim hayatıma başlama kararımın verilmesi üzerine aslında bugünkü Melisa'nın oluşmasını sağlayan serüven dolu yolculuğum başlamış oldu. Bu yolculukta gördüğüm ve yaşadığım sorunların temelinde engelli bireylerin kendi yaşıtlarının yaptığı faaliyetleri yapamayacağı görüşü hakimdi. Kendi beceri ve yeteneklerimiz doğrultusunda bir hedef belirlemiş olsak da çevremizdeki insanlar tarafından dinlendiğimizde hedeflerimiz ve yeteneklerimiz pek de ciddiye alınmamakta. Eğitim ve kariyer hayatımızda çevremizdeki insanlardan sadece yaşıtlarımızın sahip olduğu bazı fiziksel özelliklere sahip olamasak da yaşıtlarımızın yaptığı birçok şeyi, hatta belki de daha fazlasını kendi yeteneklerimizle yapabileceğimize inanmalarına ve bizlere destek olmalarına ihtiyacımız var. Çünkü insanlara hayal ve hedeflerimizi söylediğimizde inanmak istemiyorlar. Somut başarı örneği arıyorlar. Bizler başarı ve yeteneklerimizin farkındayız. Sizler de bu zorlu yolculukta kabiliyetlerimizin farkında olursanız ve bize destek gösterirseniz aslında toplum üzerinde hakim olmuş bu ötekileştirici ve ön yargılı tutumda farkındalık ateşini beraber yakabiliriz. Çünkü bizler biliyoruz ki başarının önünde inanç ve azim varsa engel yok. Çok teşekkür ederim.
Harikasınız. Çok güzel özetlediniz ve şimdi de sırada özellikle kistik fibrozlu bireyler adına aramızda olan İlayda Gülbeyaz'a bırakıyorum sözü. Buyurun İlayda Hanım.
Teşekkür ederim. Herkese merhaba. Ben kistik fibrozis hastasıyım. Kistik fibrozis başta akciğerler olmak üzere beyin hariç vücuttaki tüm organlara kalıcı hasarlar vererek kısa yaşta ölümlere ve hayat kalitesini düşüren bir hastalıktır. Kistik fibrozis görünmez bir hastalık oluşturan bir durumdur. Bu da verilen savaşın yeteri kadar aktarılmamasına ve özellikle toplumdan ister istemez soyutlanmasına sebep oluyor.
Eğitimde devamsızlık konusu, çünkü sürekli bir tedavi aldığımız için devamsızlık sorunu yaşıyoruz. Ve özellikle yeteri kadar bilgisi olmayan eğitimciler hastaları eğitim hayatından somutlayabiliyor. Ve iş olanaklarında hastalar yürüme, koşma gibi faaliyetlerinde zorlandıkları için ayrıca yorulabiliyorlar. Ve tabii ki sağlık alanında da yeni tedavilere ulaşmak istiyoruz. Tedavi ve özellikle hastane yatışları, yürüme, koşma gibi günlük hayattaki zorluklar hastaları çok fazla zorluyor. Günlük hayattan soyutlamasına sebep oluyor. Benim gibi biri toplumda farkındalık artarsa, toplumda yaşamamız için önümüzdeki engeller ortadan kaldırılırsa, toplumun bir parçası olabilir, okuyabilir, evlenebilir. Kısacası toplumun o süregelen bir yoğunluğunun içinde olabilir. Ayrıcalık değil, eşit haklar istiyoruz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler güzel bilgiler için. Şimdi de sırada kas hastalığı olan bireyler adına Gülizar Resuloğlu'na bırakıyorum sözü.
Herkese merhaba. Ben 40 yaşından sonra kas hastası oldum. Kas hastalığımın nedenlerinden birisi de akraba evliliği olmasıdır. Toplumumuzda akraba evliliğinin ne kadar sakıncalı olabileceği zamanında anlatılmış olsaydı birçok insanda kas hastası olmazdı. Kas hastalığı 200 tür var benim bildiğim. Bebeklikten başlayıp 60 yaşına kadar girebilir. Her yaştaki tutulum farklıdır. O nedenle özellikle toplumda engellilik ve dezavantajlı insanların bir arada yaşaması ve anlaşması açısından eğitim hayatında, üniversitelerde engelliliği anlama ve onlarla bir arada yaşama, farklılıkları paylaşma açısından dersler konulması taraftarıyım. Benim gibi biri en büyük engeli fiziksel engel, evlerin asansörlerinin olmaması, rampaların olmaması, asansörlere akülü sandalyeyle girilmemesi, erişim sorunu nedeniyle benim gibi biri sinemaya, tiyatroya gidemiyor, gezmeye gidemiyor, üniversiteye gidemiyor, doktora yapıyorum şu an. Anlaşılma mücadelesi veriyorum. Benim gibi birçok kas hastası çocuklar üst sınıflara çıkmak zorunda oldukları için anne sırtlarında gidiyor. O nedenle benim gibi biri ve bizim gibi birçok farklılıklar taşıyan insanların engelli ve dezavantajlı bireylerin sorunlarını çözen bir bakanlık kurulduğunda Okul hayatında, ilkokul, ortaokul, kreşlerde, üniversitelerde birlikte bize anlama üzerine dersler konulduğundan benim gibi birisi ne sinemaya gitmekte engel olabilir ne de şu an okuluma, doktoraya gitmekte zorlanabilirim. Benim gibi biri hayata daha çok bağlanması için, ertesi gün niye uyandım dememek için erişim engeli ve yardım adında verilen çok az bir parayla birçok çocuğun iş hayatına gitmesine de aileler tarafından engel olunduğu için iş hayatında kendine ait evlerde asistanlarla, danışmanlarla yalnız yaşayabilmeli. Yani bizim gibi birileri farklılıklarımıza rağmen hep bir arada yaşadığımız sürece, tüm televizyonlarda bizlerle ilgili programların sayısı arttırıldığı sürece, eğitimde bizlerle bir arada eğitimi sürdürülebilmesi açısından benim gibi birisi engelsiz evlerde ve engelsiz yaşam alanlarında yaşamalıdır. Ben pandemi döneminde şunu fark ettiler diye umuyorum. Bizim gibi evden çıkamayan insanların neler hissettiğini bağışlayın, çok kötü bir yöntem de olsa umarım insanların anlamış olduğunu ve daha empati kuracağını hayal ediyorum. Ama sanıyorum ki onlar ilk adımda bir bardak çay için bile dostlarıyla sokakta buluştuğu zaman benim gibi birini umarım unutmayacaktır. Çünkü ben dostumla çay içmeyeli 5 yıl oldu sokakta. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi de son sözü, son konuşmacımız ve sabırla bekleyen işitme engelli bireyler adına sevgili Onur Cantimur'a bırakıyorum.
Merhabalar, merhaba. Benim adım Onur Cantimur. 5 yaşından beri işitme kaybım var. İki kulağımda biyonik kulak var. Gördüğünüz gibi ameliyatla yerleştirilmiş. Dolayısıyla çok ileri derecede işitme kaybı bireyi olarak çok zorlandım. Özellikle eğitim alanında olmak üzere. Öğretmenin dediklerini anlamakta zorlandım. Sınavlarda haber verilmedi. Tahtalara yazılmadı. Farkındalık çok düşüktü. Kaynaştırmalı eğitim okudum. Benim gibi birilerine, çocuklara özellikle uygun şekilde yaklaşılırsa sınavlara daha çok hazırlıklı gelebilirler. Dersleri daha iyi anlayabilirler. Özellikle benim gibi olan çocuklar FM sistemi, mini mikrofon gibi yardımcı cihazlar sağlanması gerekiyor. Böylece öğretmenleri çok daha iyi anlayabilirler. Benim gibi çocuklar, işitme engelli çocuklar, biyonik kulak kullanıcısı çocuklar. Yine benim gibi biri işaret dili tercümana ihtiyacı var. Tercümana nasıl erişeceğini, nerede bulacağını bilmiyor. Tercüman için erişilebilir duyurular, bilgilendirmelere ihtiyacı var. Yine benim gibi biri Hastanelerden pil için rapor alması gerekiyor. Pandemi sebebiyle hastaneler rapor için randevu vermiyorlar. Uzaktan erişebilir bir şekilde randevu almak istiyor benim gibi biri. Pandemi sürecinde sokağa çıkma yasağı, maske takmama cezası gibi bilgilendirmelerin erişilebilir olması gerekiyor. Kamu spotlarının erişilebilir olması gerekiyor. Yine belediyelerin ürettiği şeffaf maskelerin yaygın olması gerekiyor. Çünkü benim gibi biri dudak okumayı istiyor. Dudak okuyabilmek istiyor. Kamu personellerini, polis, hemşire, doktor ve yoğun bakım hemşiresi onları iyi anlayabilmek istiyor. Ve hastanelerde işaret dili tercümanı istiyor. Yoksa yoğun bakımda derdini anlatamıyor. Benim gibi biri tamamen bağımsız yaşamak istiyor. Bunun için de işitme kaybına özel şartların, ortamların sağlanmasını istiyor. Yine koronavirüs online destek hattının erişilebilir olmasını istiyor. Görüntülü destek istiyor. İşitme engelli bireyler için yazışma olmasını istiyor. Ve yine benim gibi biri insan hakları sözleşmelerinin erişilebilir olmasını istiyor. İşaret dili videosu olmasını istiyor. Çocuk hakları sözleşmesi, kadına karşı ayrımcılığın önlenmesi sözleşmesi. Ülkemiz imza atmış olmasına rağmen sağır bireyler için erişilebilir değil, benim gibi biri erişilebilir olmasına, insan hakları erişmek, bilgiye erişmek istiyor. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Bugün Türkiye'de ilk defa Benim Gibi Biri buluşmasında özellikle 8 farklı engel grubundan 8 farklı ismi ekrandan da gördüğünüz gibi ağırladık. Ve buradan çıkartacağımız ana fikir, özellikle hepinizi ayrı ayrı dinlediğimde ve her birinizin öne çıkartmış olduğu o birbirinden değerli kavramlar üzerinde özetleyecek olursam, her engel grubunun ihtiyaç ve gereksinimlerine özel eğitimde, istihdamda, sosyal yaşamda ve sağlıkta özellikle sürdürülebilir ve kapsayıcı politikaların mutlaka benimsenerek yapılması gerektiğini ve bunların yaygınlaşmasında sivil toplum örgütleriyle ve bu işin uzmanlarıyla işbirliği içinde çalışılmasının olmazsa olmaz olduğunu ortaya çıkardı. Benim Gibi Biri programına katıldığınız için ve Benim Gibi Biri programında bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve bir başka programda görüşünceye dek hepinize hoşça kalın.